yedinci sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. yedinci sınıf Arapça birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü videoyla ve birinci soruyla başlıyoruz. Ene bihace ila percel ve karton ve mimhat. Ahmet'in kırtasiyeciden istedikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Karton, B. Kalem tıraş, C. Silgi, D. Pergel. Evet arkadaşlar. Şimdi önce eşleştirme yapalım. Pergel burada var. Karton burada var. Mimhat, silgi burada var. Ama kalem tıraş yok. Onun için ikinci soruyu arkadaşlar B şıkkı olarak işaretliyoruz. Ahmet'in istediklerinden kalem tıraş yok. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? İlketun, bakkal, beydun, yumurta, hubsun, ekmek, cübnün, peynir. Cübün, peynir doğru. Hubs, ekmek doğru. Beyt, yumurta doğru. İlke, bakkal, işte burası yanlış arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? İkinci soru için A şıkkını işaretliyoruz. İlke sakız demek. Bakkal, bakkal, bakkal demek. Bakkale. Onun için burası yanlış. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Selase, erba'a, sitte, seba. Sayı sayma sırasına göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Vahid, selase, aşra, hamse. Şimdi arkadaşlar selase üç, erba'a dört, sitte beş değil altı, seb'a yedi. Arada ne oldu? dört ile altı arasında beş var. O zaman buraya hamse, A şıkkını beşi getiriyoruz. Üçüncü soruda A şıkkı olarak işaretlendi. Evet arkadaşlar, kanalımızda yedinci sınıfa ait sınavlarda çıkmış sorular var. Hangi derslerin? Din kültürü ve ahlak bilgisi, temel dini bilgiler, Kur'an-ı Kerim, siyer ve Arapça. Şu anki çekimini yapmış olduğumuz Arapça dersleriyle alakalı en az üçer video var. Bu derslerin bilginiz olsun. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Yine İmam Hatip okuyorsunuz. yedinci sınıfa ait İmam Hatip Arapça ders kitabının tercümesi var. birinci üniteden altıncı üniteye kadar bilginiz olsun. Zaten videonun sonunda uzunca bir tanıtım yapacağız. Şimdi de hatırlatmış olalım. Dördüncü soruya geldik. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisini getirmesi uygundur? Müderrisetur riyadati. El muhteber, saletur riyadati, muhteberul luga, ka'atul musiki. Şimdi el muhteber laboratuvar demek. Saletur riyadati spor salonu. Muhteberul luga, luga laboratuvarı yani dil laboratuvarı. Ka'atul musiki müzik e, salonu.
Şimdi şuradaki nokta arkadaşlar şu fi'den sonra olacak. O zaman burayı yok kabul edelim. Burayı silmeye çalışalım. Ha, siliyoruz, evet. Müderrisetür riyadati, spor hocası, öğretmeni, bayan. Burada T var çünkü bayan. Nerededir? Evet, nerede arkadaşlar? Fi saletir riyadati. İşte bu gelecek. Spor salonundadır. Spor hocası spor salonundadır. Dördüncü soruyu B şıkkı olarak işaretliyoruz. Yani fi'den sonra burası B şıkkı gelecek. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Beşinci soruya bakıyoruz. Güvenlikle ilgili olan meslekler hangi seçenekte birlikte verilmiştir? Dabıt, muhasip, şurti, dabıt, saydelaniye, dabıt, sahafi, şurti. Şimdi önce bunların bir manalarına bakıyoruz. Dabıt ve muhasip, muhasebeci ve subay veya zabıta. Şurti, polis, zabıt, bu da subay. Saydalaniye, eczacı, bayan, zabıt, zabıta, subay. Sahafi, gazeteci, şurti, polis. Evet, güvenlikle ilgili olarak iki hangi seçenekte birlikte verilmiştir? Yani ikisi de güvenlikle ilgili olacak. Şurti ve zabıt arkadaşlar. Onun için beşinci soruyu B şıkkı olarak işaretledik. Şurti, polis, zabıta, subay demek. beş B. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bikem el mistara vel mimhat sorusunun cevabı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi soruya bakıyoruz. Bikem el mistara vel mimhat, cetvel ve silgi kaça? Şimdi bi hamse aşra lira Türkiye uridul mingala vel mimhat ufattilu el mistara vel mimhat. Şurada bir, evet şimdi oldu. Ufattilul mistara vel mimhat uridul mistara vel mimhat. Şimdi önce burada mana verelim. Uridu istiyorum el mistara vel mimhat. Şimdi soru neydi arkadaşlar? Silgi ve cetvel kaça? Bunun cevabı uridul mistara vel mimhat. Silgi ve cetvel istiyorum. Bunun cevabı bu değil. Ufattilul mistara vel mimhat. Cetvel ve silgiyi tercih ediyorum. Bu da değil. Uridul mingala vel mimhat. Açı ölçer ve silgi istiyorum. Bu da değil. Bi hamsi aşra lira Türkiye on liraya, pardon on beş liraya. İşte cevabı bu arkadaşlar. Bi kem el mistra vel mimhat sorusunun cevabı yani cetvel ve silgi kaça? Cetvel ve silgi on beş Türk lirası. Onun için burayı ne yapıyoruz? A şıkkı olarak işaretliyoruz. altı A. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki eşleştirmeyi yapınız. Şimdi burada kelimeler var. Önce manaları veriyoruz. Methaf, müthaf, müze. Kitap, kitap, hadara, medeniyet, ganem, koyun, decace, tavuk, bahir, deniz, Medine, şehir, il. Şimdi buradakiler müfretleri, tekiller, buradakiler çoğulları. Methafın, metahif geliyor arkadaşlar.
Şöyle işaretleyelim de. Evet, şöyle hemen. Methaf, metaif zaten işaretlenmiş. Kitap, kütüp bu şekilde. Hadara, hadarat, medeniyetler. Ganem, agnam, tecacetün, tecacat, bahrun, bihar, medinetün, müdün. Buranın eşleştirmesi arkadaşlar bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. Kelimeleri tekrar hatırlayalım. Methaf, müze, kitap, kitap, hadara, medeniyet, ganem, koyun, decace, tavuk, bahar, deniz, medine, şehir demek. Dokuzuncu, pardon sekizinci soruya geldik. Bakalım. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Eyne Semiratu? Semira nerede? Amerika. Evet, bu nasıl doldurulmuş? Yani biz bunları bunun gibi yapacağız. Bu kitapta var aynısı. Semira fi Amerika. Eyneyi kaldırıyoruz. Soruda, cevapta eyne nerede? O cevapta yok. Semira buradaki beldelerin is isimlerine, yani ülkelerin önlerine de bir fi getiriyoruz. Burada olduğu gibi ve söylüyoruz. Semira fi Amerika. Semira Amerika'da. Eyne Münir? Münir nerede? Ne diyoruz? Münir fi Paris yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bunlar sınavlarda çıkar. Zaten çıkmış sorular. Aynısı veya benzeri çıkacaktır. Dikkat ediyoruz. Şu eyneler, bunlar soru edatı olduğu için cevapta kaldırıyoruz. İsimleri olduğu gibi yazıyoruz. Şuradaki ülke ve şehirlerin önüne de fi getiriyoruz. Hani orada, burada diyebilmek için Amerika'da, Paris'te. Eyne Münira? Münira nerede? Münira fi Mısır. Mısır'da. Eyne Nezir? Nezir nerede? Nezir fi Suriye. Suriye'de. Eyne Edip? Edip nerede? Edip fi Almanya. Almanya'da diyoruz. Yani bütün şehir ve ülkelerin başına fi getiriyoruz yerlerini belirtebilmemiz için. Evet, devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kırtasiye malzemesi değildir? Lasık, mibrat, hubs, mistara. Evet, lasık, mibrat, hubs, mistara. Bunlardan hangisi kırtasiye malzemesi değildir arkadaşlar? Bu sorunun cevabını size bırakıyoruz. Dokuzuncu soruyu yorum kısmına siz yazıyorsunuz. Dokuzuncu soru A, B, C veya D diye oraya yazıyorsunuz. Şöyle tekrar bir daha hatırlayalım arkadaşlar. Buradaki cevaplarda eyneleri şuraya yazarken kaldırıyoruz. İsimleri yazıyoruz. Sonra buradaki ülke ve şehirlerin başına da fi yazıyoruz. Eyne Semira Amerika, Semira fi Amerika'da olduğu gibi. Burada ne yapmıştık? Buradaki müfret kelimelerin çoğulunu buraya yazmıştık ki bunlar şu şekilde sorulabilir arkadaşlar. Kitap kelimesinin cemisi nedir? İşte kütüp.
Methaf, müthaf, metahif, ganem, ağnam gibi. Evet, devam ediyoruz. Bikem el mistara vel mimhat. Bu başka bir şeyde sorulabilir ama sorunun kalıbı bu şekildedir. E, Türkçe olarak da düşündüğümüz zaman mesela cetvel ve silgi kaça dediğimiz zaman birisine o bize e, ne yani müşteri üridül mistara vel mimhat demiyor. Yani cetvel ve silgi istiyorum demiyor. Kaç lira soruyu soruyorsak yani cevap da soruya uygun olacak. O da ne diyor? on beş lira veya on lira diyor. Burada ona dikkat ediyoruz. Şunlar onun için eliyoruz. Evet, güvenlikle ilgili olan meslekler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şurti ve zabıt, yani subay, zabıta ve polis olarak işaretlemiştik. E, yukarıya geldiğimiz zaman müderrisetür riyadati fi saletir riyadati demiştik hatırlıyorsanız. Spor hocası nerede? Spor hocası salonda. Evet, burada vahid, ithnan, thelâfe, erba, hamse, sitte, seba diye saydığımız zaman hamse kelimesi yoktu. Onu da buraya yazıyoruz. Evet, e, ikinci soru eşleştirmenin hangisi yanlıştır? Cübün peynir doğru, hubz ekmek doğru, beydun yumurta doğru, ilke. İlketün bakkal. Evet, burası yanlış. İlke sakız, bakkal, bakkal demekti arkadaşlar. Şimdi birinci soruda ne görmüştük? Yani bir hace ila percel ve karton ve mimhat Ahmet'in Ahmet'in kırtasiyeciden istedikleri arasında hangisi yoktur? Pergel var, karton var, mimhat silgi var ama kalem tıraş, berraye veya mibrat olmadığı için burayı işaretlemiştik. Evet arkadaşlar, toplamda kaç soru çözdük? dokuz soru. dokuzuncu soruyu size bıraktık. Bunu yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Şimdi yedinci sınıfla alakalı olarak e, oynatma listelerinde neler var onlara bakıyoruz. Sonra bitiriyoruz videoyu. Evet, kanalımızın ismi arkadaşlar Bilgi Akademi. Oynatma listelerine geliyoruz. Yani videoların arkadaşlar şu ana sayfaya bir gelelim. Şimdi burada videolar bu şekilde. Yani mesela otuz yedi dakika önce bir yüklemişiz. dört saat önce, beş saat önce böyle aşağı iner. bir bir buçuk sene içerisinde yüklediklerimiz bu şekilde. Şuradan bakalım daha doğrusu. Evet, görüyorsunuz bu şekilde. Ama bu videoları sınıf sınıf düzenlenmiş hali bu oynatma listelerinde. Yani herhangi bir YouTube kanalına girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğiniz zaman burada sınıf sınıf görebilirsiniz. Bak burada yedinci sınıfla alakalı olarak nerede? Burada yazılı sınav soruları yirmi dört video var. yirmi beşinci videonun çekimini yapıyoruz. Sonra aşağı iniyoruz. yedinci sınıf Arapça ders kitabı cevapları yani tercümesi. Buraya geldik. İşte burada da birinci üniteden, evet şöyle bazen internet takılıyor. Birinci üniteden altıncı üniteye kadar Arapça ders kitaplarının tercümesi burada mevcut. Toplamda otuz beş video olarak bilginiz olsun. Buradan tercümeleri size kolaylık olsun diye şöyle biraz ileriye alalım. Daha net görelim. İşte görüyorsunuz Arapça ifadeler altlarına Türkçesini yazdık. Mesela fellaha çiftçi, saika şoför, müziya spiker, hallak berber gibi size kolaylık olsun diye bilginiz olsun. Buralardan arkadaşlar istediğiniz sayfadaki, istediğiniz kitaptan istediğiniz yere, istediğiniz videoya, istediğiniz derse ulaşabilirsiniz. Mesela İmam Hatip yedinci sınıf Arapça dördüncü ünite üçüncü ders sayfa yüz yirmi beş yüz yirmi altı gibi böyle yazmışız. Bir bilgi verelim. altı ünite var yedinci sınıfa ait. Daha doğrusu beş sınıftan on ikinci sınıfa kadar sekiz sınıfın bütün kitaplarında altı ünite var. İlk üç ünite birinci dönem okutuluyor. İkinci üç ünite yani dört, beş ve altıncı ünitelerde ikinci dönem okutuluyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, kısaca tanıtım da bu şekildeydi. Arkadaşlarınıza tavsiyede bulunabilirsiniz. Kanalımızın tanıtımını yaptık. Beğeni yaparsınız. Yorumlara bir şeyler yazabilirsiniz. Herhangi bir şey sorabilirsiniz. Eleştiri yapabilirsiniz. Abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.